Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Plajlardaki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum.
iki bin altı yılında İsrail füzeleri yine masum Filistinlileri hedef almıştı. Gazze'nin Beyt Lahiya plajında piknik yapanların üzerine bomba yağdı. Hunharca gerçekleştirilen saldırıda aralarında iki bebeğin de bulunduğu yedi kişi hayatını kaybetti, kırk kişi de yaralandı. Bu saldırıda Gayda Hüda henüz sekiz yaşındayken bütün ailesini kaybetti. Cenaze törenindeki görüntüler herkesi gözyaşlarına boğdu. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas ve Başbakan İsmail Haniye sekiz yaşındaki Hüda'yı sembolik olarak evlat edindi. Erdoğan ailesi de Gayda Hüda'nın bu görüntülerinden çok etkilenmişti. Davos'ta fırtınalar koparan Başbakanın Şimon Peres'e "Siz daha iyi bilirsiniz öldürmeyi, plajlarda nasıl çocuk öldürdüğünüzü biliyoruz" dedirten olay da işte buydu.
Sesin çok yüksek çıkıyor. Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması bir suçluluk psikolojisinin gereğidir. Benim sesim bu kadar yüksek çıkmayacak. Bunu da böyle bilesin. Davos bitmiştir. Daha Davos'a gelmez.
Gayda Hüda'nın ailesinin katledildiği olaydan çok etkilenen Başbakan Erdoğan, bütün dünyanın gözü önünde Peres'e bir insanlık dersi verdi. Başbakanın masum insanların plajda öldürülmesini dile getirmesi eşi Emine Erdoğan'ı da çok duygulandırdı. Üst üste gelen olaylar sonucunda Emine Erdoğan da gözyaşlarını tutamadı.